Mikrofon çağırın. Mikrofon almadın mı?
Giren bütün aday adayları, köyleri, ilçeleri, mahalleleri, ekipler dolaştık. En azından partiye bir dinamizm geldi. Ön seçim demokrasinin şartı. Zaten biliyorsunuz ben 3 ay öncesinden ön seçim olursa aday olacağımı söylemiştim. Çünkü eğer Ankara'da özgür, başıdik siyaset yapacaksak, Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde görüşlerimizi rahat rahat dile getirebileceksek, gerektiğinde genel başkanı, genel merkezin aldığı kararları da eleştirebilme özgürlüğümüz olacaksa, onun için ön seçimden çıkmak zorundayız. Ben daha önceden kontenjanı beklemeden açıklamıştım. Çok dinamik bir yapı var şu anda. Katılım herhalde beklediğimizin daha üstünde olacak. Eğer bu dinamizmi inşallah iyi de bir sıralama çıkarsa, genel seçimlere taşırsak yeni Haziran'a, 7 Haziran'a çok başarılı olacağımıza inanıyorum.
Efendim, ön seçimden çıkacak sonuca riayet edilecek mi? Listelerde yer bulabilecekler mi?
Edilecek, kesinlikle edilecek. Parti meclisinden o karar çıktı. Yani bu seçimle hakim gözetiminde yapılan ön seçim arasındaki tek fark, daha doğrusu eğilim yoklamasıyla ön seçim arasındaki tek fark, ön seçim hakim gözetiminde, eğilim yoklaması ilçelerimizin, il yönetiminin gözetiminde yapılıyor. Arasında fark yok. Buradan çıkan listeye olduğu gibi uyulacak. O karar var. O karar çıktı. Sadece genel merkez aradaki 2 ve 5. sıraya kontenjan kullanıyor.